Sen yüreğimin çayırlarında her mevsim umudu müjdeledin bana. Sen benim ellerimden tutabildiğim, yanağını okşayabildiğim, sarılıp ağlayabildiğim sevgilim, dostum, sırdaşım, biricik sevdamdın. Ayrılık unutanlara mahsus. Ben seni unutamadım ki. Ben senden ayrılamadım ki. Yıllar, yıllar neleri götürdü özünden, neleri unuttu yüreğin. Sele mi kapıldın yoksa İstanbul yamacında? Söyle, söyle suçumuz neydi bizim?
Sevdik birbirimizi deli sevdik. Gözleri sürme gelincik, saçları sırma gelincik. Suçumuz neydi bizim? Sevdik birbirimizi deli sevdik. Saçları sırma gelincik. Göz